Beşiktaş, genç forvet Semih Kılıçsoy'u İtalyan ekibi Cagliari'ye kiralamıştı. İki kulüp arasındaki anlaşmaya göre, oyuncunun 12 milyon euroluk satın alma opsiyonu bulunuyor. Ayrıca mukavelede artı 2 milyon euroluk bonus maddeleri var. Kartal, transferin gerçekleşmesi halinde sonraki satıştan da %20 pay alacak. İki maçta 26 dakika. 20 yaşındaki forvet, Cagliari macerası öncesinde çok heyecanlıydı. Ancak şu ana kadar istediği süreleri bulamamıştı. Serie A'da iki maçta sadece 26 dakika oynayabildi. Geleceği konusunda büyük endişeler varken büyük bir sakatlık yaşandı. Inter karşılaşmasında tecrübeli golcü Belotti'nin çapraz bağları koptu. 2028'de bitecek 31 yaşındaki futbolcunun en az 6 ay sahalardan uzak kalacağı açıklandı. Bu sakatlık, Semih Kılıçsoy açısından büyük bir şans olabilir. Doğal olarak süreleri artacak. Bu süreçte kendisini gösterebilirse çok farklı bir hikaye yazılabilir. Semih'in, Beşiktaş'taki mukabelesi ise 30 Haziran 2028'de bitecek.